Peygamber Efendimizin Hayatı Seslendiren Fatih Özacı 7. Bölüm Çöl Erkek çocukların doğduktan sonra belirli bir yaşa kadar büyütülmesi için çöle gönderilmesi Arabistan'da yaygın bir gelenekti. Kureyş yerleşik hayata yeni geçmişti. Kusay Onlara mabedin etrafına evler yapmalarını söyleyene dek yarı göçebe bir hayat yaşıyorlardı. Yerleşik hayat tabii ki kaçınılmazdı fakat şehir hayatının da sakıncaları vardı. Soyluluk ve özgürlük birbirinden ayrılmaz iki kavramdı ve göçebe özgürdü. Çöl insanı çadır bozarak geçmiş zamanı silebiliyordu. Zamanı ve yeri henüz belirmediği için yarın bir hüsran olarak görünmüyordu. Fakat şehirli insanın bir yerde sürekli kalmak zorunda oluşu her şeyi çürütüyordu. Orada her şey, insanın dili bile bozuluyordu. Arapların çok azı okuma biliyordu. Fakat güzel konuşma tüm Arapların çocuklarında görmek istediği bir özellikti. Ailede bir şairin bulunması övünülecek bir olaydı. En iyi şairler hemen hemen tamamen çöldeki birkaç kabileden çıkıyordu. Çünkü çölde konuşulan dil şiire çok benziyordu. Mekke'ye yaptıkları yolculuğu kocası Haris'le birlikte gelen ve yeni doğum yapmış olan Halime şöyle anlatıyor. O yıl kıtlık vardı ve hiçbir şeyimiz kalmamıştı. Açlıktan ağlayan küçük oğlumuz bütün gece uyuyamamıştı. Çünkü göğsümde onu doyuracak kadar süt yoktu. Halime ve yanındakiler Mekke'ye varıp bir çocuğu yanlarına almak için etrafa bakınmaya başladıklarında Amine hepsinden oğlunu almalarını istedi fakat bu isteği karşılıksız kaldı. Halime bunu şöyle anlatır. Bunun sebebi çocuğun babasından biraz destek beklememizdi. O bir yetim, annesi ve dedesi bize ne verebilir diyerek onu almak istemedik. Aileler çocuk emzirmek için doğrudan bir ücret istemiyorlardı. Çünkü süt karşılığında para almak çirkin görülüyordu. Aldıkları karşılık daha dolaylıydı. Fakat çocuğun dedesinin yaşlılığı nedeniyle uzun süre yaşayamayacağı belliydi. Amine ise fakirdi. Çocuğa gelince babası ona zengin bir miras bırakacak kadar yaşamamıştı. Abdullah'ın oğlu aslında saygın bir aileye mensuptu fakat bu yıl oradaki en fakir çocuktu. Süt anne ve ailesinin zengin olmaları beklenmese de çok fakir olmamaları istenildi. Halime ve kocası da çok yoksuldu. Onun dışında tüm kadınlar birer çocuk almıştı. Sadece en fakir süt anne çocuksuz, en yoksul çocuk da süt annesiz kalmıştı. Mekke'den ayrılmaya karar verdiğimizde, dedi Halime, kocama tüm arkadaşlarımın yanında emzirecek bir çocuk bulamadan dönmek istemiyorum. Gidip o yetimi alacağım, dedi. Nasıl istersen, diye cevap verdi. Onun sayesinde Allah bize belki lütfeder. Başka bir bebek bulamadığım için döndüm ve onu aldım. Onu kucağıma alıp göğsüme yaklaştırdığımda göğsüm sütle doldu. O kendi tarafından emdi, diğerinden de süt kardeşi doydu. Sonra ikisi de uyudular. Kocam yaşlı devemizin yanına gitti. Bir de ne görsün, memeleri süt doluydu. Onu sağdı ve doyuncaya dek ikimiz de sütten içtik. En güzel gecemizi geçirdik ve sabahleyin kocam bana şöyle dedi. Halime, senin aldığın bu çocuk korunmuş bir insan. Benim dileğim de buydu. Daha sonra yola koyulduk. Ben eşeğe bindim, arkama da çocuğu bindirdim. Bineğim herkesinkini geçti ve hiçbiri ona yetişemedi. Bana, hey bizi bekle, geldiğin eşek bu mu? diye sordular. Ben onlara evet deyince bunun bir mucize olduğunu söylediler. Sonunda çadırlarımıza ulaştık. Allah'ın yarattığı yeryüzünde burası kadar kısır ve verimsiz bir toprak daha olduğunu zannetmiyorum. Fakat biz çocuğu yanımızda getirdikten sonra sürümüz her gün karnı tok ve sütle dolu olarak eve dönüyordu. Diğerlerinin bir damla bile sütü yokken biz onları sahip içiyorduk. Komşularımız çobanlarına gidin ve onların çobanının otlattığı yerlerde sürüleri otlatın diyorlardı. Yine onların sürüleri aç ve sütsüz dönerken Bizimkiler tok ve sütle dolu dönüyorlardı. Çocuk iki yaşına gelip ben onu sütten kesinceye dek Allah'ın bu lütfu devam etti. Halim'i anlatmaya şöyle devam etti. Bir gün o ve kardeşi çadırın arka tarafında kuzularla beraberdi. Kardeşi koşarak geldi ve telaşla beyazlar giymiş iki kişi onu aldılar yere yatırdılar ve göğsünü açtılar. Elleriyle göğsünü karıştırıyorlar dedi. Bunun üzerine çocuğun yanına gittik. O oturuyordu fakat yüzü solgun görünüyordu. Onu yanımıza çektik ve ''Sana ne oldu oğlum?'' diye sorduk. Şöyle cevap verdi. Beyazlar giymiş iki adam yanıma geldi, beni yatırdılar ve göğsümü açtılar. İçinde bilmediğim bir şeyi araştırdılar. Halime ve kocası Haris etrafa bakındılar fakat insana benzer bir şey göremediler. İki çocuğun söylediğini doğrulayacak bir damla kan veya yara bile yoktu. Sorulan sorular çocukları söyledikleri şeyden vazgeçiremedi. Çocuğun küçücük göğsünde bir çizik bile yoktu. Normal olmayan tek şey çocuğun sırtında iki kürek kemiğinin ortasındaydı. Küçük fakat belirgin, yuvarlak bir işaret. Sanki bir bardak kapanmış gibi oranın etleri derinin üstünde bir yükseklik meydana getiriyordu. Fakat bu işaret doğuştandı. Daha sonraki yıllarda çocuk bu olayı daha ayrıntılı bir şekilde anlatabilecekti. Beyazlar giymiş iki adam yanıma geldi. Ellerinde karla dolu altın bir leğen vardı. Sonra beni yatırdılar ve göğsümü açtılar. Kalbimi dışarı çıkardılar. Aynı şekilde onu da ikiye ayırdılar. İçinden siyah bir pıhtıyı alıp attılar. Daha sonra kalbimi ve göğsümü karla yıkadılar. Sonra sözlerine şunları da ekleyecekti. Meryem ve İsa dışında doğduğu andan itibaren tüm Adem oğullarına şeytan dokunmuştur.